Ayette diyor ki Kehf on. Şeytan Allah'a sığın. O gençler mağaraya sığındıkları zaman e, Hızır'ın talebeleri gençlerden oluştuğu anlaşılıyor. Rabbimiz şeytandan Allah'a sığınırım, katından bize bir rahmet ver. İşimizden bize doğruyu kolaylaştır. Bizi başarılı kıl. Ne iş olur mağaranın içinde? Mağara merkez olmak üzere eğer mekanın dışına çıkıyorsa e tamamdır o zaman. Her yerde olursun. O zaman olur. Böylelikle mağarada yıllar yılı kulaklarına vurduk. Derin bir uyku verdik. Yani yüzlerce yıl. Nasıl olur bu? Beden olarak olmaz. Ruh olmaları gerekiyor. Yani istediklerinde demek ki beden olmaktan çıkıp ruh olabiliyor. Bu Hızır'a ait klasik özellik. Sonra iki gruptan hangisinin kaldıkları süreyi daha iyi hesap ettiğini belirtmek için onları uyandırdık. E demek ki bedenlenme de, ruh haline gelme de Cenab-ı Allah'ın elinde. Zamanı gelince bedenleniyorlar. Uyandırma öyle olur. Biz de onların hidayetlerini artırmıştık. Hadi ismi Cenab-ı Allah'ın Mehdi ismi bin dokuz yüz doksan altı veriyor Ebced. Onların kalpleri üzerine sabrı ve kararlılığı rapt etmiştik. Kıyam ettiklerinde demişlerdi ki bizim Rabbimiz göklerin ve yerin Rabbidir. İlah olarak biz ondan başkasına kesinlikle tapmayız. Eğer tersini söyleyecek olsak andolsun gerçeğin dışına çıkarız. Aynı Hazreti Musa'nın e, saraydaki gizli arkadaşının üslubu gibi. Değil mi? Hazreti Musa'nın sarayda gizli arkadaşı var ama devletin ödü kopuyor ondan. Ama Musa'ya demediklerini bırakmıyorlar. Ama ona bir şey diyemiyorlar. Yani diyememelerinde bir nedeni var. Bunlar bizim kavmimiz. Onlardan başkasını, ondan başkasını ilahlar edindiler. Onlara apaçık bir delil getirmeleri gerekmez miydi? Öyleyse Allah'a karşı yalan uydurup iftira edenden daha zalim kimdir? Madem, bak işlerinden biri diyor ki, madem siz, madem ki siz onlardan ve Allah'tan başka taptıklarından kopup ayrıldınız. Nasıl olur? Boyut ayrılması var.
O halde mağaraya sığının da Rabbiniz size rahmetinde bolca miktarını yaysın ve işinizden size bir yarar kolaylaştırsın. Mağaranın içinde ne iş olur insanın? Nasıl yarar kolaylaştırılır? Mağarada hizmet ediyor. Hizmet etmesi için mekanın ve zamanın dışına çıkması lazım. E burada her ikisi de var, görülüyor açıkça. Görürsün ki güneş doğduğunda mağaralarına sağ yandan yönelir. Battığında onları sol yandan keser geçerdi. Masonlukta aynısı var. Güneş sağdan geliyor, soldan <laughs> gidiyor. Aynısı vardır masonlukta. Mason töreninde de var bu. Onlar onun mağaranın geniş boşluğundalardı. Yani ana orta kısım. Bu Allah'ın ayetlerindendir. Ayet ne demek? Allah'ın mucizesi, delilleri, ayat. Allah kime hidayet verirse işte hidayet bulan odur. Yani Mehdi, hidayet bulan, hidayete ermiş, Mehdi. Kimi saptırırsa, dalalete düşürürse, onun için asla doğru yolu gösterici bir veli bulamazsın. Yani Deccal'in velisi olmaz. Sen onları uyanık sanırsın, oysa onlar ne haldeler? Yakaza halindeler. Yani madde olmaktan çıkmışlar. Maddeyle ruh arasındalar. Bak sen onları uyanık sanırsın. Oysa onlar derin bir uykuda uyuşmuşlardır. Ee, uyuşmuşlardır değil de yani e, hareketsiz, evet, ruh halini almışlar. E, on sekizinci ayet Kehf on sekizin dökümü bana gelsin, kelime dökümü. Biz onları sağ yana ve sol yana çeviriyorduk. Mason töreninde var bu. Sağ yana ve sol yana dönme var. Köpekler de iki kolunu uzatmış yatıyordu. Onları görmüş olsaydın geri dönüp onlardan kaçardın. Onlardan içini korku hoplardı. Mağaradaki görüntü korku verici tabii. Yani gören için. Yani o normal şey bu, zahir hükmü bunun. Yani görüntülerinde e, normal bir bayılma görüntüsü yok. Yani korku verecek bir görüntüleri var.
Ve tehsebuhum, ve onları sanırsın. Ee, ey kazan, uyanık. Ve hum rükudun, <clears throat> onlar uykudadır. Onlar uykudadır. Ve nukallubuhum, ve onları çeviririz, döndürürüz. Zate el yemini, sağ taraf ve zate eş şimali. Tamam yani. Sol nokta aynısı var. Ve sol taraf. Ve kelbuhum, onların köpeği basitun, uzatmıştır, uzatmış vaziyettedir. Ee, ziraiti, ki kolun ön ayaklarını hayvanlar için ile. Ee, bu köpek bizim bildiğimiz bir köpek değil yalnız, onu söyleyeyim. Yani bildiğimiz klasik hayvan köpek değil. Yani anlatımdan anlaşılıyor, Kur'an'ın anlatımından anlaşılıyor. Bu kadar detay vermez Allah yani.
Canlı bir varlık mıdır?
Yani şimdi biraz sonra anlatınca tam anlamış olacaksınız. Ee, ziraihi, iki kolu ön ayakları. Bir ile e, el vesaidi, mağaranın dış kısmı, giriş avlu. E, lev ittale te, muttali olsaydın, yakından görseydin, aleyhim onları, e, le ve leyte, mutlaka geri dönerdin. Sırtını dönerdin. Geri dönerdin. Minhum, onlardan, firaren, kaçarak. Hazreti Musa nasıl kaçtı? Sırtını dönüp kaçtı değil mi? Bak aynısı olur diyor, diyor. Sırtınızı döner kaçardınız diyor. Aynı mantık. Uslup. Firaren. Firar kelimesinden geliyor. Ee, ve le muilte, ve sen mutlaka dolardın. Minhum, onlardan, Ruben. E, Ruben de Tevrat'ta geçen bir isimdir aynı zamanda. Ruben. Korkuyla, korkarak.
Balık, köpek aynı varlıklar yani inşallah. Bir öyle olur, bir öyle olur yani inşallah. Burada Hazreti Hızır'ın bir toplantı yaptığını anlıyoruz. Biliyorsunuz Hızır, gerçi daha önce de söylemiştik. E, kelbu, kelp köpek şeklini alabiliyor. Yani detay onun için veriliyor. Mesela balık şeklini alabiliyor.
Evet.
Kuş şeklini alır. Yani Kur'an'da birçok yerde o şekilde geçiyor. Yani çeşitli şekilde geçiyor. Mesela koşarak gelen adam,
Evet. Evet.
Peygamberimizin mağarada saklandığında yanında olan kişi.
Firavun sarayındaki kişi demiştiniz.
Evet o işte koşarak gelen, demin anlattığım o.
Evet. Hazreti Yusuf'un yanında gömleğin yırtılmasıyla ilgili şahitlik yapan kişiyi de söylemiştiniz.
Yani her yerde karşımıza çıkıyor. Sık sık yani işte Hızır'ı merak edenler bu tarzdadır. İki tane bina yapımı var. Biri bir bina, bir de mescit. İkisi de duvarcı ustaların yapabileceği güzellikler. Evet. Şimdi ben bunları durduk yere masonlara anlatınca onlar da buna onu kim anlattı mantığında oluyorlar. E, bu sefer otuz üç derecenin üstü varsa onu da sana <laughs> verelim diyorlar. <laughs>
Ve İsrail'deki toplantı, mağarada olan toplantı bir işari anlamda mı? Bir şey mesaj mı vermek için?
Yo, yapıyorlar.
Normal.
Ama o, o asıl toplantı o değil. Yani asıl mağarada yapılan toplantı değil. O sembolik olanlardan. Orada mağara çok. Onların girdiği mağara çok. O onlardan bir tanesi sadece.
Böylece aralarında bir sorgulama yapsınlar diye onları dirilttik. Yani madde haline getirdik. İçlerinden bir sözcü dedi ki ne kadar kaldınız? Dediler ki bir gün veya bir günün birkaç saat kısmı kadar kaldık. İşte Hızır'a da sorsan ne kadar kaldın desen ve çok az kaldım diyecek. Halbuki binlerce sene kalıyor. Ama zaman algısı böyle, yani beynindeki algı şekli o. Dediler ki ne kadar kaldığınızı Rabbiniz daha iyi bilir. Şimdi biriniz bu parayla bu paranızı şehre gönderin. on dokuzun dökümü de gelsin bana. Hangi yiyecek temizse baksın, e, size ondan bir rızık getirsin. Yani koşer bir yiyecek olması gerekiyor. Temiz. Ancak oldukça nazik davransın, sakın sizi kimseye sezdirmesin. Gizli. Ketumiyet ve gizlilik. Yani oradaki toplantı gizli olduğu için kimse bilmesin diyor. Son derece nezaketli ve nazik davransın. Sakın sizi kimseye sezdirmesin. Gizlilik esas. Çünkü durumunuzu bilip ele geçirirlerse sizi taşa tutarlar veya dinlerine geri çevirirler. Bu durumda ebedi olarak kurtuluş bulamazsınız. Mesela Hızır'ı yakalıyor. Deccal aslında normal biri değil yani. Ben onu pek detay olarak girmiyorum da Bediüzzaman da onu demek istiyor. Ee, yani adamları titreten bir tip. Yani metafizik özellikleri var. Garip bir adam yani, böyle hakim. Etrafındakilere de hakim. Benim anladığım daha çok sihir, manyetizma tarzında istidraci harikalar göstertiyor. Yani halüsinasyon görüyor şahıslar. Onun için Hızır'la karşılaşmasındaki olaylar e, onun bir gövde gösterisi şeklinde oluyor Deccal'in. Ama nasıl Firavun'un adamları yani Hazreti Musa karşılaştığında gerçek olduğunu anladığında adamlar düzeliyor ya.
Evet.
İşte Deccal'in adamları da Hızır'la karşılaştığında Hızır'ın gerçek olduğunu anlıyorlar. Yoksa Deccal'in de öyle özellikler var. Mesela o da ikiye bölünebilir Deccal. Yani öyle harika meydana, mesela üç beş kişi olarak da görünebilir salonun içinde. Doldurmuş olarak da görülebilir. Ya adam bakarsan otuz kırk kişidir. Yani gözüne öyle görünür. Halüsinasyon olarak. Yani öyle bir tip.
Aklın ihtiyarını alır mı?
Yok, hipnozda bu çok rahat olur. Yani derin hipnoza girerse şahıs, yani kitle hipnozu oluyor mesela, kalabalık evet. Geliyor. Ben daha önce anlatmıştım size, rahmetli Zati Sungur vardı. Ee, Türkiye'de o gösteri yapardı. Sinema salonu ağzına kadar dolu böyle. E, beyler, bayanlar diyor. Nasılsınız? İyiyiz falan diyorlar. Bana bakıyorsunuz diyor. Herkes beni görüyor diyor. Konuşuyor biraz. O arada hepsi hipnoz oluyor. Haberleri yok. Yani o konuşma yaptığı dönem içinde hipnoz oluyorlar. Yani derin hipnoza giriyorlar. Saatiniz kaç diyor. Hepsi bakıyor. on iki diyorlar. Emin misiniz diyor. Yanlış bakmış olabilirsiniz. Bence saat üç bakın diyor. Bakıyorlar hepsi üç. üç olarak gösteriyor. Hipnozun etkisiyle. Yani telkin açık oluyor. Yani herhangi birine yapılsa hipnoz aynısı olur. Yani adama desen ki saatin kaç? Mesela saat on iki desen. Yok sen saat altı bak, altı göreceksin desin. altı görür yani, o şekilde görür. Derin hipnozda oluyor. Ama onlar sonra mesela farkına varmadan onlar bir el hareketini falan açıyor bir anda. Uyanıyorlar. Onu da fark edemiyorlar. Yani biraz hani şey olmuş gibi, hani biraz içi geçmiş gibi falan hissediyorlar. Böylece Allah'ın vaadinin hak olduğu, yani İslam'ın, Mehdiyet'in, kıyametin, gerçekten kıyametin kendisine şüphe bulunmadığını bilmeleri için onları buldurmuş olduk. Kendi aralarında durumlarını tartışıyorlardı. Dedi ki onların üstüne bir bina inşa edin. İşte bu olayın açık açıklaması, yani hiçbir mantığı yok burada, ikinci bir açıklaması yok. Yani masoniktir buradaki izah. Masonlar Kur'an'dan almışlar yani, öyle düşünün. Rableri onları daha iyi bilir. Onların işine galip gelen sözleri geçenler ise, bak onların işlerine galip gelen, yani bu özel bir ekip bu. Bak üzerine mutlaka bir mescit yapmalıyız dediler. Bu da gene masonik bir işarettir. Yani biri tapınak, biri bina. İkisi de mimarlıkla ilgili. Yani bunu yapacak olanlar mimarlardır. Her ikisinde. Mimar İngilizce'de işte mason, Freemason.
Sonra gelenler diyecekler ki üçtürler, onların dördüncüsü köpekleridir. Beştirler, onların altıncısı köpekleri diyecekler. Bilinmeyene taş atmaktır. Yedidirler, onların sekizincisi köpekleridir. Bak köpeğe ne kadar çok dikkat çekiyor, görüyor musunuz?
Evet, dikkat etmemiştim.
Tabii. Yoksa alelade bir şey yani, köpek orada durabilir yani, köpek kale alınacak bir şey değildir normalde. Allah bir fevkaladelik olduğu için köpeğe dikkat çekiyor. De ki Rabbim onların sayısını daha iyi bilir. Onlar pek az insan dışında kimse bilemez. Ancak Hızır'la bağlantısı olanlar bilebiliyorlar. Öyleyse onlar konusunda açıkta olan bir taş tartışmadan başka tartışmayla bunların hakkında konuşma diyor. Gizli olsun. Yani bu zaten Hızır'ın talebelerinin ana özelliğidir bu gizlilik. Bunu hiçbir şey hakkında bunu yarın mutlaka yapacağım deme. Ancak Allah dilerse inşallah yapacağım de. Bu da bir sırdır inşallah. İnşallah ve maşallah. Yani ahir zamana ait sırdır. Ee, bir şifre kelimedir. Yani bir parola gibidir. Yani dünya hakimiyetinin işaretleri. Onlar mağaralarında üç yüz yıl kaldılar ve dokuz yıl daha kattılar. Bu üç yüz dokuz özellikle verilen bir sayı. Ama her şeyi biliyorsunuz, hep zamanı gelince anlatıyorum. Değil mi? Daha önce hiç anlatmadım. Evet. O ne güzel görmekte, ne güzel işitmektedir. Rabbin gözü yani Allah her şeyi görmekte. Biliyorsun ona üçgen içinde gözle ifade ediyor. Ne güzel işitmektedir. Yine işitme kulak da masonik bir semboldür. İşitmeyi anlatmak için kullanıyorlar masonlar. Anlıyoruz ki yani çok etkilenmişler masonlar Kur'an'dan. Kur'an dışında bir şey okuma diyor Cenab-ı Allah. Evet. Şimdi bu kadar kısım yeter.